Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere dünyanın en güzel çiçeklerinden, hemen hemen herkes tarafından bilinen ve çok sevilen papatyalardan bahsetmek istiyorum. Bugün sizlere bahsedeceğim papatya çeşidi de genelde seralarda satılan saksı çiçeği modunda olan güzel papatyalar. Çiçeklerimizin sarı, ortası koyu sarı olan cinsleri de var. Benim bugün anlatacağım beyaz papatyalar, saflığın simgesi olan bu güzel çiçekleri balkonunuzda, bahçenizde yetiştirebilirsiniz. Biraz bilgilendirme yapacağım. Şimdi arkadaşlarımız gördüğünüz gibi e, genel olarak çiçeğimiz seralarda fide halinde satılıyor. Ama isterseniz tohum olarak da e, paket olarak alabilirsiniz ve dikebilirsiniz. Bugün size anlatacağım. Bu yaprakları daha e, geniş formda olan papatyalar, tırtıklı fakat yaprakları daha geniş formda olanlar. E, papatyanın çok çok farklı cinsleri var. Zaman içinde bunların farklılarından da size bilgilendirme yapacağım. Şimdi bu e, papatya cinsi genel olarak humuslu toprağı çok seviyor arkadaşlar. E, bol güneşli alanlara koymanız onu daha da şımartacaktır, daha da çok çiçek açacaktır. E, ben özellikle biraz çiçekleri de geçsin, tohum olayını da göstereyim diye bekledim birkaç gündür. Şimdi e, tohum alma olayında şu tepecikler gördüğünüz gibi zaman içinde bayağı bir e, kuruyacak. Buralardan tohum alıp yenisini dikebilirsiniz. Ya da çiçek çıkmayan dallarından kesip e, bir saksıda köklendirebilirsiniz. Bir ay civarında yeniden e, dallarından, çiçeksiz dallarından yeni bitkiler köklenmeye başlayacaktır. E, çiçeğimiz aşırı suyu çok sevmiyor. Üç günde e, bir sulama yaparsanız yeterli. Çok aşırı su verdiğinizde, toprak çok aşırı su olduğunda, özellikle balkondaysa siyah bitlenme olabiliyor. E, papatya genelde e, dağlarda olduğu zaman ya da bahçede olduğu zaman çok güzel bir şekilde böceklerini diğer böcekler yediğinde sıkıntı olmuyor ama siz evde balkonda aşırı sulama yaparsanız böceklenme diğer bitkilerinize de sıçrayabiliyor. Onun için aşırı sulama yapmayın ve güneş tepedeyken kesinlikle aşırı sulama yapmayın. Tepedeyken hiç sulama yapmayın. Gün içinde en az dört beş saat çiçeğiniz güneş görsün ki daha çok çiçek açsın. Bu bir tık bodur e, cinsimiz. Zaman içinde size çok büyük uzayan güzel diğer papatyalardan da bahsedeceğim arkadaşlar. Videolarını çekeceğim. Şimdi e, genel olarak papatyamız saksı olarak daha yayvan saksıları tercih ediyor. Kökleri yayılan bir cins. E, Yayvan saksıya dikerseniz daha rahat olur. Ee, bitkimizi farklı farklı tıp alanlarında kullanıyorlar ama ben bugün konumuz olmadığı için bunu anlatmayacağım. Hani çay yapıyorlar. Diğer e, şekillerde ilaç olarak kullanılıyor. Ama ben bunlara çok değinmeyeceğim. Aşırı güneş seven, ortalama su seven, humuslu toprak seven ve hemen hemen herkesin balkonunda yetiştireceği, bahçesinde yetiştirebileceği çok güzel çiçekler. Hastalıkları dediğim gibi siyah bit olayı olabiliyor. O da aşırı sulamadan ve nemden oluyor arkadaşlar. Çok güneş görürse ve suyunu kararında dökerseniz bu pek olmayacaktır. Benim bugünlük size herkesin bildiği papatyalar hakkında anlatacaklarım bu kadar. Eğer ekstra bilgi öğrenmek isterseniz ve kanalımdaki diğer bitkilerden de almak isterseniz bana yazabilirsiniz. Sizlere her konuda yardımcı olmaya çalışacağım. Videolarımı beğenirseniz mutlu olacağım. Şimdilik hepinize hoşça kalın arkadaşlar. Çiçekle kalın.